Господин Димитър Николов.
Bulgar medyanın temsilcisi Çernomorski Front gazetesini yayın yapan konuşacak. Onun adı,
Димитър Николов.
Димитър Николов. Birkaç söz verecek.
Уважаеми, среща, която проведохме в град Чорло
Çorlu'da yapılmış olduğu planlı karşılaşma
и на откриването на самия проект, при стартирането на самия проект,
ve bu projenin başlangıç zamanında nasıl bir sorumlu, o kadar sorumlu olduğunu gösterdi.
радваме се, че господин Чолаков също ни прие и засвидетелства уважението към нашата работа. Уважението си към нашата работа.
Çolakov Bey tarafından bugün kabul edilmiş.
Партньор по проекта е турската страна, вестникът в Чорло, чийто собственик и управител е господин Енгин Анал, който е тук при нас.
Bilgilerinize şunları sunmak istiyorum. Bu projenin aslında hem Türkiye'de hem de Bulgaristan'da, Türkiye'de Çorlu olmak üzere ve Bulgaristan'da Burgaz olmak üzere yerel yönetimlerden ve devleti temsilen valilik ve kaymakamlık düzeylerinden de gayet sıcak karşılanıyoruz ve destek görüyoruz.
Днес тук при нас е лично заместник кмета на град Чорло, господин Авджа.
Bugün aramızda bulunan Çorlu Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Kemalettin Avcı olarak Türkiye'deki Türk halkını Avrupa yolunda teşvik etmektir ilk amacımız. Bunun yanı sıra iki tane medya grubu olarak Bulgaristan ve Türkiye arasındaki medya kuruluşların sayesinde kültürel ve sosyal faaliyetlerin de devamını getirebilmek hususunda önderlik etmek.
Проект
Господин Николов, поканете госта да седне там. Ето тук има место.
тук.
Да, заповядайте.
Заповядайте.
Да.
Ами, предлагам, като дойде господин Николов, да представим на нашите гости участниците в проекта накратко, за да бъдат и те в течение на това, което става в момента тук и повода, по който ни е събрал.
Arkadaşlar bir teklifim var. Şimdi şehrimizin belediye başkanını da bekliyoruz. Kendisi geldikten sonra
Günleri başlıklı bir proje yürütmekteyiz. Bununla ilgili karşılıklı iki ülkenin medya ayağıyla bir ortak dil konuşabilmesini sağlamayı hedefliyoruz.
Скъпи гости, радвам се, че се намира днес тук.
Sektörde yer alan çalışma arkadaşlarımızla birlikte burada olmaktan son derece mutluyuz.
Аз като <clears throat> собственик на вестник Чорлу, Sayın Burgaz Belediye Başkanımız Dimitar Nikolov.
Заповядайте. Господин Димитър Николов и да му благодаря, че той прие поканата да бъде наш гост. Искам на него.
Değerli arkadaşlar, sizlere bugün burada bizim Burgaz Belediye Başkanımızı Sayın Dimitar Nikolov'u takdim etmek istiyorum. Kendisine bizim davetimizi geri çevirmeyip katıldığı için ayrıca teşekkür ediyorum ve şunu da vurgulamak.
Добре дошли в град Бургас.
Çok değerli Sayın Başkonsolosum, misafirlerimiz ve arkadaşlar, Burgaz şehrimize hoş geldiniz.
Чест за мен е да ви приветствам на този форум и поздравявам организаторите на този форум, защото според нас изключително важно е това партниране на ниво медии, още повече ние сме две съседни приятелски държави.
Benim için ayrıca gurur olsun. Onun takipçisi olduğunu bildiğim için kendisine de ufak bir hediye hazırlamışım.
Успех на това приятелство и сътрудничество, надявам се то да бъде още по-интензивно и успехите на местните власти, както в Чорлу. Баня.
Bu hediyemizi sizlere takdim ederken şöyle kendisinden bahsetmek istiyorum. Bu ilk bizim hamamda bulduğumuz altın parçasıdır.
Sayın Nikolov'a değerli vakitlerini bizlere ayırdığı için teşekkür ediyoruz. Bu küçük hediyemizde bir saatimiz var. Artık geçmişte hatırlayamayacak ama bundan sonra her ilerleyen saatte bizleri hatırlaması için kendisine takdim etmek istiyorum.
Този малък и скъп подарък искам и днес да ви го подарявам.
Sayın Belediye Başkan Yardımcımız,
Уважаеми господин заместник кмет,
Burgaz'dan ve Çorlu'dan değerli basın mensupları,
уважаеми представители на медиите от Чорлу и Бургас,
bu güzel etkinlikte sizlerle birlikte olduğum için duyduğum mutluluğu öncelikle ifade etmek istiyorum.
първо искам да изразя задоволството си от това, че се намирам тук сред вас на едно такова приятно мероприятие.
Türkiye ve Bulgaristan dost, komşu ve müttefik iki ülkedir.
Турция и България са
Tamamlanır durumda.
Днес вече виждаме, че взаимно се допълват вестниците, писаната медия с интернет медията.
Fakat birçok çalışma göstermiştir ki araştırma.
Bin hemşehrimiz yaşamaktadır. Türkiye'nin her köşesinden insanlar yaşamaktadır. Bugüne kadar şehrimize gelen tüm yabancı ve yerli yöneticilerden bu kadar karışık bir şehir olmasına rağmen olayların Türkiye ortalamasının altında olmasının çok büyük başarı olduğunu söylemektedirler. Şehrimizin etrafında birçok fabrika vardır. Yani bir endüstri merkezidir şehrimiz. Belediye olarak bütün hizmetleri vermeye çalışıyoruz imkanlar dahilinde. Proje açısından baktıktan sonra yeni başlattığımız evde bakım projesi vardır yaşlı ve kimsesiz insanlara.